Boğazıma kadar acılara battım. Desem inanır mısın? Ah, çaresiz. Pikachu? Ne oldu? Yoksa rüyanın Karadeniz'de fırkateyni falan mı battı? Ha? Şş, abi anlatsana ya. Neye taktın kafanı?
Yok be abi. Bir şeye takık değilim.
Yemezler. Ta, söyle söyle çabuk. Çabuk anlat abi. Kardeşine anlat. Rahatla sen kurtul bu dertten.
Yok be, öyle dalıp gitmişim ben.
Dalıp gitmişsin yani. Peki abi paylaşmayalım. Biz bunca yıllık kardeşliği yapalım. Böyle olaylara beraber göğüs gerelim ama sen benimle paylaşma. Tamam abi ben giderim. Lölö yap bana lölö. Tamam gidiyorum abi.
Ya Kopil. Abi ablamla çok büyük kavga ettik.
Hadi ya. Olur mu abi? Yani abla kardeş arasında olacak şeyler bunlar. Ya kavga da edersiniz, barışırsınız da. Üzme kardeşim kendini.
Abi bu sefer başka.
Nasıl başka?
Abi çok sinirlenip evleneceğim diye tutturdu. Her an biriyle evlenebilir.
<laughs> Yemiş lan seni. Hem de fena halde yemiş. <laughs> İnanma oğlum, inanma. Afet Hoca evlenmez. O okuluyla, mesleğiyle evli bir kere. <laughs> Keramettin.
Ya ben de öyle sanıyordum. Ama bu sefer çok ciddi.
Sanmam. Yani Afet Hoca pireye kızıp da yorganı yakmaz mı abi? Yalnız bu aşağıdaki atasözünde pire sen oluyorsun kardeşim. <laughs> Küçük olman dolayısıyla. <laughs> Ulan neşelen biraz ya, gülsene.
Abi nasıl neşeleneyim bu durumda ya? Nasıl güleyim ya? Of. İnşallah evlenmez.
Evlenmez evlen.
Abla! Abla! Abla beklesene.
Bana abla deme Keramettin.
Niye? Okul bitti. Okul çıkış zili çaldıktan sonra sen benim öğretmenim değil, ablamsın. Unuttun mu?
Bundan sonra okul dışında da bana abla deme hakkını sana vermiyorum.
Tamam, özür dilerim abla. Abla dinlesene. Abla dinler misin lütfen?
Bundan sonra hayatımı senin manasız özürlerini dinlemekle geçirmeyeceğim.
Peki ne yapacaksın abla? Evlilik yok değil mi? Bana kızdığın için öyle söyledim, biliyorum ben.
Yo, gelecek evlilik tekliflerine açığım.
Abla hayır, hayır blöf yapıyorsun değil mi? Benim tanıdığım ablam kardeşini bırakıp evlenmez.
Bu ablasına layık kardeşler için geçerlidir. Senin için değil. Bundan sonrasında kendime layık, benim değerimi bilecek birini bulduğum zaman evlenirim.
Abla, abla. Abla beni bir dakika dinler misin?
Daha evlenmedim. Gelin olduğumda arabanın önünü kesersin, ben de sana bahşiş veririm. Sen otobüsle gidiyorsun.
Şşş, amiral battı. Aklımdan izlerde kalmış galiba. Defterlerim burada.
Şş, al bunu da güverteci.
Ne oldu oğlum? Sorun mu var?
Ya ne olsun kopilim ya. Ablamla da Rüya'yla da aram çok kötü bu ara.
Abi her iddiasına girerim. Sende kesin nazar var ha.
Hadi ya. Nasıl yani?
Abi. Arif söylüyorsa doğru söylüyordur abi. Ben nazara inanırım.
Aa, Afet Hanım, yeleğinizin astarını değiştirdik.
Tamam, çok güzel oldu. Çekiyordu çünkü burası biliyorsunuz.
Evet, evet.
Tamam.
Abla.
Efendim?
Biz bunu teslim edeceğiz ama Sevinç Hanım hastalanmış, son provaya gelemiyor.
Hay Allah. Tüh. Ay. Dur bakayım. Sevinç Hanım'ın ölçüleriyle Afet Hanım'ın ölçüleri hemen hemen aynı. Ay Afet Hanım, ne olur şu gelinliği üzerinizde bir prova etsek. Ay çok zor durumdayız. Ne olur çok mutlu oluruz.
Ay yok. Gelinlik çok özel bir şey.
Ay. Ama ben beş dakikada provayı yaparım. Yani hemen sizi fazla yormayız. Kahveniz gelene kadar biter. Kızım sen de bize yandan iki kahve al gel.
Ay.
Ay, bize çok büyük bir iyilik yapmış olacaksınız.
Tamam.
Beyler çok teşekkür ederim ya. Beni bayağı rahatlattınız ha.
Ya abi sen belki ablanı tanımamış olabilirsin ama biz Afet Hoca'yı yeteri kadar tanıdık.
Tabii oğlum.
Kimse yok değil mi?
Gelin gelin. Ay gelinlik size bir yakıştı ki. Ay çok yakıştı. Ay inşallah bir gün size de aynısını dikerim.
Biz o defterleri kapattık artık.
E, ben şu iğneyi de şöyle bir orayı da biraz alayım.
İyi günler sayın seçmenim. Bir sünnet konusunda yardımınızı rica edecektim. Oo, nasılsınız Afet Hanım?
Teşekkür ederim efendim.
Ne o hanımefendi? Ne çabuk kararınızı değiştirdiniz. Hani evlenmeyecektiniz?
Hayır efendim, sadece yardım için.
Aman efendim, yardım için evlenilir mi? <laughs>
O sana inceden gözdağını veriyor. Hayatta evlenmez abi, gör bak. <laughs>
Beyler şu bizim araba mı?
Harbi abi. Şşş, yanındaki herifler kim?
Oğlum her iddiasına girerim, kesin hırsızlar ha.
Ulan yürü lan!
Lan!
Ay!
Arif gel abi gel gel abi gel Arif.
Gel gel gidelim gel. Abi, ulan abi bir şey vardır ya yanlarında. Bıçak bıçak vardı.
Abi bir şey olmuş mu arabaya?
Yok abi, sakatlık yok abi.
Afet Hanım, arabanızı kurcalıyorlar sanırım.
Ne?
Ne?
Ay çal tabii şimdi.
Ay eyvah eyvah.
Çal arabanı. Ay ay aram.
Abla. Afet Hoca.
Afet Hoca.
Polis çağır. Kim, kim soydu? Kim soydu?
Abla.
Ay Kerem.
Hocam.